Mükemmel bir maçtı öncelikle. Karşı takım da çok iyiydi. Arkadaşlar da zaten burada. Öncelikle hepsinin ayağına sağlık. Daha sağlam, daha iyi olmaları dileğiyle. Biz de en başlarda böyleydik. Karşı takım güçlü olunca biz de birazcık savsaklıyorduk falan. Ama hiçbir şey olduğu gibi değildir. Her zaman yenilgiye değil de yenmeye bakılmalı. Bir ders oldu arkadaşlara da ya bir nevi. Öyle.
Peki Ahmet, çok mütevazisin.
Teşekkür ederim.
Mehmet, sen neler söylemek istersin?
Kalecimiz çok iyiydi, etkisini gördük. Arkadaşların da şanslar yanında değildi diyelim. Bazı şutları çok yakın geçti kaleyi. Güzel bir maçtı. Tekrardan başka günde tekrar yapmak dileğiyle.
Peki sana göre Yavuz Selim'in performansı mı yoksa Ahmet'in performansı mı?
Tabii ki de Ahmet'in performansı. Yavuz Selim birkaç tane vurdu. Top şanstan gol girdi kafa falan. Boyu uzun, onu kullandı tabii. Kardeşimin boyu kısa ama çok güzel şutları tuttu.
Peki Eyüp'te bir form düşüklüğü var mı sence?
Eyüp'te bir form düşüklüğü görmüyorum ya. Aynı kandanız, abim oldu kendisi. <laughs>
Savunuyorsunuz.
Ama bu onun daha iyi.
Peki tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlar için başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Şimdi öncelikle biz dediğim her <laughs> röportajda da söylediğim gibi yeni oluşan <laughs> bir takımız, yeni kuruluyoruz yani yavaş yavaş. Az kadroyla daha hala çıkamadık. Üçüncü maçımız hala gerçek kalecimizi sahaya getiremiyoruz. Gerçek defanslarımızı sahaya getiremiyoruz.
Bence gerçek kalecinizi getirmeseniz daha iyi. Fırat çünkü çok iyi işler çıkardı bugün bence.
Fırat güzeldi değil mi? Gayet arkadaşımı tebrik ediyorum. Öncelikle <laughs> biz bu üçlü olarak atakta bayağı pozisyonlara girdik. Muhsin de vardı. Bazılarını gol yaptık, bazılarını değerlendiremedik. Zamanla birbirimize alıştıkça daha güzel pozisyonlarda daha güzel yani fırsatlar yakalayacağımızı düşünüyorum.
Eksik kadroya rağmen iyi bir maç çıkardığınızı düşünüyorum.
Aynen. Kaç kaçtı?
12'ye 7 mi 8 mi öyle bir şeydi.
Aynen. Elimizden geldiği kadar abi.
Peki buradan Yağız'a bir şeyler söylemek ister misin?
Kime?
Yağız'a.
Yağız kim ya?
Yazkan Yazkan.
Ha Yağızkan. Ya Yağızkan'dan öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Yazkan, evet.
Mersin'e gitti. Bizi bitirdi. Yani hiç alakası son dakika 5 dakika içinde adam çağırdık. Yağızkan bizi bitirdi diyorum. Onunla ayrı görüşmek istiyorum sadece. Başka bir şey demiyorum.
Tebrikler, başarılar diliyorum bundan sonraki maçlar için.